Türkiye'de bir vergi adaletsizliği var ve neredeyse bütün yükü biz maaşlı çalışanlar çekiyoruz. Size iki ayrı vergi dünyasından bahsedeceğim. Birinci dünyada biz maaşlı, yani bordrolu çalışanların dünyası. Daha maaşımız hesabımıza yatmadan devlet kendi payını çeker. İkinci dünya ise ticari kazanç sahibi insanların dünyası. Bu dünyada işler biraz daha farklı işler. Onlar önce harcarlar. Şirketlerine araba alırlar, arabalarına yakıt alırlar, karılarına telefon alırlar veya kocalarına telefon alırlar. Kendilerine çanta alırlar, akşam yemeğe giderler ve bu bütün ödemeleri yaptıktan sonra masrafım derler, ellerinde kalan tutarı da gelir olarak gösterip vergi öderler. Ve bu ticari kazanç sahipleri bütün harcamaları düştükten sonra ne kadar kar ettiklerini açıklamaları büyük ölçüde vicdanlarına kalmıştır. Sayın Mehmet Şimşek kendisi söyledi. Bir kadın kuaförü aylık 4700 lira kazanıyormuş. Öyle olsun. Kazançtan adil bir şekilde vergi toplayamayan devlet hazinedeki bu devasa açığı nasıl kapatır? Yükü hepimizin, yani bütün tüketicilerin sırtına yükleyerek. İşte bu noktada dolaylı vergiler devreye giriyor. Aldığınız her 1 litre benzinin neredeyse %60'ı vergidir. Yeni bir telefon aldığınızda ödediğiniz paranın yarısından fazlası genelde devlete gider. Bu sistemin en adaletsiz yanı da şudur ki asgari ücretli de milyar dolarlık iş adamı da aynı vergiyi öder. Bu çarpık sistemin bir de ekonomik açıklaması var. Laffer eğrisi. Teori der ki vergi oranları makul bir seviyenin üstüne çıktıktan sonra insanları vergi kaçırmanın yollarını aramaya teşvik edersiniz. Yani devlet vergi oranını arttırınca devletin topladığı toplam vergi artmaz, aksine azalır. Hem çalışma şevki kırılır hem de vergi kaçıranlar artar. Yani vergi oranı çok artarsa vergi geliri artmaz. Bunun yerine düşer. Çözüm ne? Kazançtan alınan vergileri adil bir seviyeye çekmek mi? Hepimizi ezen KDV ve ÖTV'yi düşürmek mi? Yoksa sistemi komple baştan yazmak mı? En mantıklı olanı yoruma yaz. Hepsini okuyacağım. Arkadaşlarına göndermeyi ve takip etmeyi de unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.